Güzel bir bayram. Yaz, yeni bir yaz mevsimi çalıştık. Sonbahar mevsiminde karşınızdayım. Mavi çay feyde renkli içecek, gazozlu içecekli ayıcı. Cumartesi sürprizi dedi. Ünlülerin haber kısmımızda başlıyoruz. Sonra enle çok güzel başlıyoruz. Evet. Cumartesi sürprizinin en yeni bölümü Mavi çay faydalı ün, sucuklu portresi ünlünün renkli dünyasına renkli haber turumuzda başlıyoruz.
Kızım İsrail malı o. Niye yiyorsun?
Niye sokuyorlar Türkiye'ye?
Bilmem.
Danone Golf, bijbirli yapmış jöle dondura çıkarmış deneyi bakalım. Vanilya aromalı yoğurt süt, buz ve yoğurtlu ve yaban mersinli vanilya aromalı sos diyor. Bak nasılmış. Bir tanesi kırk üç galeri hiçbir şey. Evet, gerçekten de kar tanesi benziyor. Vay be, yoruma bak. Bayağı az şeker dondura bu hoşuma gitti. Orul orul vanilya tadı var dışında yoğurttadır. Hafif bir yaban mersini. Bence de güzel. Getir uygulamasını aldım, hoşuma gitti. Ve kadar az şekerli otuz tane yen.
Buzu bu kıvama. Geliyor tarif ama önce bir yiyeyim. Blender'a alıyorsun, buzları atıyorsun, kapağını kapıyorsun. Karlama olunca afiyet olsun.
Mal sensin, anan baban terbiye versin. Çok konuşma, dayak yersin.
Pekmez, kaşık, kar nasıl yapacağız? Dondurma. Biraz gelip dökülüyor ama olsun bu. Lezzetli mi? Hmm. Çok lezzetli. Lezzetli mi?
Evet.
Sevdiğim deneyim. Show T V dizisinin en yeni bölümü karşınızdayım. Ünlülerin dünyasından mavi çay faydalısı. Cumartesi sürprizini en yeni bölüm karşınızda. Cumartesi dedi sonrası Show T V dizisi dedi. En yeni bölümü sen, Sandy, Sanda mavi çay karıştırıyor. Rengim mor dövmek. Karıştırdı seni. Evet, Show T V dizisinin en yeni bölümü karşınızdayım. Ünlülerin haber sunumunda başlıyoruz.
Giant water. Giant Mountain Dew.
Giant Fanta? Giant root beer? Giant hot sauce? <sighs> No reaction.
Cumartesi sürprizinin sonuna geldik. Ünlülerin dünyasında sesli bir görüntülerle, haberlerle sesli bir keyifli bir cumartesi yaşatmaya çalıştık. Cumartesi sürprizi bitti. Ünlülerin dünyasından birbirine özel karşınızdayız. Yaşatmaya çalıştık. Yarın sabah Show T V ekranlarında Magazin Klasiği Pazar Sürprizi yeniden görüşmek üzere. Hepiniz iyi hafta sonları diliyoruz.